Hocam niye niye mesela cin diyemiyor insanlar da üç harfli diyor mesela?
Görmeseydim şimdi ne diyecektim yani? Ya işte o korkulmasın, korkutulmasın. Bilmiyorum, televizyonlar, televizyonlarda var mı bu on ikiden sonra?
Yani bunun bir anlamı var mı? Tabii tabii bir ara vardı.
Ne o?
Bir ara vardı hocam.
Şimdi?
Yani cin kelimesini kullanmıyorduk.
Ha.
İşte belirli bir saatten sonra kullanıyorduk.
Ha şimdi yok o.
Mesela şimdi benim var mı yok mu şeyi bilmiyorum. Biz haber kanalı olduğumuz için daha rahatız.
Ha.
Yani şunu söylememiz lazım. Bunu niye söyleyemiyoruz?
Ya insanlar korkmasın, ürkmesin, bir de bir şey çıkarttılar.
Ama bu yani fıkıh tarafında var mı böyle bir şey? Yok değil mi?
Yok ya, böyle bir şey olabilir mi?
Tamam.
Bir de cin üç harfli diyorlar da, yani o üç harf derken Arapçada iki harf yazılıyor. Yani ama tabii nunun şeddesinden <laughs> dolayı iki nun çıkıyor ama Arapçada yazılışı iki harf. Ondan sonra onlar Türkçedekini baz alıyorlar.
Hocam mesela böyle, böyle hızlı hızlı şimdi cinlerin sayısı insanlardan şu anda cennette de dünyada da daha mı çoktu?
İlmi bir şey değil.
İlk oldukları için söyledim.
Şimdi e, burada e, Kur'an-ı Kerim,
Bu sayı dediğimiz zaman da rakı, yani oransal tabii bir iki üç diye saymıyoruz ama oransal olarak nasıl bir...
yani oransal olarak ben İmam Rabbani mektubatından, onun keşfinden bunu hatırlıyorum. Yoksa şu anda sayı tabii ki e, diğer hadis ve rivayetlerden genel bilgim cinlerin fazlalığıdır. Yani cinlerin nüfusunun fazlalığıdır.
Evet.
E, çünkü onlar
Oran yok değil mi? Fazlalık var. Öyle bir.
zaten diyor, bak şimdi hadis hatırladım, tamam hadis hatırladım.
Evet. Evet.
Can, e, cinlerin babası Can. Şimdi burada bir şeyi e, demin dediğimiz noktaya gelelim. Şeytan dedi ki ben onlara emredeceğim fele yugayyirune halkallah. Allah'ın yarattığı fıtratı değiştirecekler. Bu ayet şeye delil. Yani eşcinselliği de, lezbiyenliği de, bütün gayrimeşru temayülleri de e, şeytan kurmuş ve insanlara emredeceğim diyor. Bu emir ne yolla? Tabii ki kaymakam olup da vali olup da emretmiyor. Vesvese tarikıyla. Ama bayağı bir görüntüye bile gösterip insan şekline girip e, can çekiş, çektirecek hale, cazip hale. Mesela Kur'an'da zeyyene lehumuş şeytanu amalehum. Şeytan onlara amellerini süslü gösterdi. E şimdi nasıl oluyor bu? Ama öbür ayette de diyor ki fezeyyene e, Allahu sevvele lehum. Allah süslü gösterdi. Şimdi burayı çelişki var mı? Yok. Yaratan Allah'tır. Şeytan bir şey yaratamaz. O görüntü verme kabiliyetini de şeytana veren Allah'tır. Senin orada göz, gözünün bo, efendim boyanmasını da yaratan Allah. Allah yaratmasa hiçbir şey, hiçbir etkilen, hiçbir etkileşim olmaz.
Şeytan yok zaten bunların.
Şeytan burada sebebiyet vericidir. Ne gibi? Bir insan da bir reklamla tezyinat yapabiliyor. Bir insan da bir afiş asarak, internete bir video koyarak, işte şeytanın da bundan öte geçmez. Ama şeytan kurucudur. Kurucu be- beyindir. Dolayısıyla kurucu derken eşcinsellik hiç yokken Diyelim Lut kavmine kadar.
Kurucu derken?
Hiç yokken onu bir gösteriyle orada iki insana, üç insana göstererek, teşvik ederek kurmuştur. Düzeneyi kuran odur. Ondan sonra zaten şeytana lüzum kalmaz. İnsanlar birbirine bunu yayarlar. Kötülükler kolay yayılır ve kolay benimsenir. Şeytan da burada süslemeye devam eder. Ama ilk kurucu derken gösterici, bu icraatı, eşcinselliği gösterici iblistir. Bunu hadislerde sabittir. Çünkü bak ne diyor? Allah'ın yarattığı fıtratı. İşte Allah yaratmış erkek dişiyle birleşecek, tenasül olacak, nesil çoğalacak vesaire. Allah'ın yarattığı fıtrat budur. Ama şimdi eşcinsellikte ne oluyor? E zaten şu anda da Yahudinin, şunun bunun, e, dış güçlerin, işte şeytani akılların planı nedir? Nüfusu nasıl düşürürüz? İşte Müslümanların sayısını nasıl düşürürüz? Zaten Müslümanı da bırak.
Dini nasıl değiştiririz?
Adam zaten Yahudinin dışındakini insan saymıyor ki.
Tabii tabii. Tabii tabii.
E zaten onların hepsi hayvan işte bize köle veyahut da hayvandan ednadır.
Kalabalık diye bakın.
E bu kafada olunca işte nüfusu şimdi diyorlar bilmiyorum beş yüz milyona nasıl düşüreceğiz, sekiz milyarı. Planları bu. Eşcinsellikte bundan dolayı pompalanıyor. E İstanbul Sözleşmesi içinde kadın hakları falan vardı. E biz de katılıyorduk içeriğin bazılarına. Mesela şimdi yine kadınları kesiyorlar, öldürüyorlar. Çok caydırıcı ceza verilmesi lazım. Hatta idam, öldürürse idam getirilsin.
Yani şunu söylüyorsunuz.
Ben onu, ama onun içine bile kadı, kad, o tabii şiddet derken öyle vurmak şey değil.
Kadına olan şiddetin ilk karşılığı muhakkak idam olması mı lazım diyorsunuz? Evet.
Onun vurmanın ayrı bir cezası olur ama öldürme varsa bak şimdi satırla kesti, bıçakla kesti.
Hocam bir şey. Mesela burada
Bunlar kesinlikle Sultanahmet Meydanı'nda sallandırılması lazım.
hocam mesela yakın zamanda
Bu zaten Allah'ın emridir yani. Cinayet işlemiş yani.
o görsel var mı arkadaşlar?
Şimdi ama ama şunu diyorum.
Bu şey e, hani Özge Nur Tekin diye bir kadın e, haberlerde var hocam.
Şunu ya evet.
Şöyle yani işte kadın bir şekilde psikolojik problemler yaşıyor Ankara'da. Varsa ekrana da verebilirsiniz o görseller. Hoca, hocaya gidiyor, diyor ki ya diyor işte eşi diyor ki benim sıkıntılarım var karımın, ne yapayım diyor. Herhangi bir adam, bu adamın daha sonra tamirci olduğunu fakat bu işlerde kafa yorduğunu anlıyoruz. Bir vasfı var mıdır yok mudur tenzih ediyorum e, hani bazı kişileri.
Gerçek alimleri.
Evet evet. Diyor ki karına şunu yapacaksın diyor. İşte çıkmadığını söylüyor bir şekilde, yine psikolojik problemleri devam ederken diyor ki oklavayı al yüz kere vur diyor. Cin diyor bundan rahatsız olur, o ondan çıkacaktır. Bu arada sizin Yılmaz Tuncay'ı burada e, hani an, anarak söyleyeyim. Sizin bir şeyiniz vardı on yıl önce, aklımda kalmış. Takunyayla kafasına vurduğu zaman şeye zarar gelmez, cin çıkar diyordunuz. Hatırlar mısınız onu?
Şimdi bu bazı rivayetlerde var.
Şimdi bir, bir bitireyim hocam. Ve ve şey,
Ama şimdi bu şöyle mesela Bazı kez sarada, yani sara da cindendir. Kur'an'da bunu söylüyor. Yetekabbetu şeytan velmez. Şeytanın dokunmasından e, yere düşen, sara çarpan kişiler, faiz yiyenleri mahşerdeki durumunu anlatan ayet.
Has, hastalarında.
Ellezine yekülne riba, faiz yiyenler lâ kumune, mezardan kalkamayacaklar. İlla kalkarken kesin.
Sara cindendir derken yani bir şekilde etkilenmiş anlamında mı yoksa neyi kastettiniz?
Hayır. Şimdi cin vurarak, çarparak, onu rahatsız ederek e, yıkar, bayıltır.
Evet. Cin çarpması ne demek hocam?
C, işte sara.
Yani ne demek cin çarpması? Mesela hepimiz şey, cümlelerde kullanıyoruz da bak bu hanımefendi bu hanımefendi hocam.
Evet. Şimdi e, sonra bu olay neye bağlanmış?
Yani mesela
Ne olmuş bunu sonra?
kadın öldü.
E böyle şey olur mu ya?
Tabii tabii.
Yani şimdi biz burada amin amin.
Allah rahmet eylesin. Burada şöyle yani bir de şu işte eninde sonunda bu kadınla ilgili hani kurban kesin, işte kadın yine iyileşmiyor, bir daha kurban kesin filan, bir bakıyoruz ki adamın kendisi bir tamirci çıkıyor. Yani belli ki adamın bir ilmi yok, bir şekilde kandırılıyor. Yani bunlarla devamlı insanlık,
Şu anda tavsiye edilecek şey bu kadar ayetler, hadisler, biz bu kadar ciltler dolusu kitap yazdım. Cinden korunma, şeytandan muhafaza, hatta adet halinde kadınlar Kur'an ayeti okuyamadıkları için sırf onlara özel içinde bir ayet bile koymadan, Besmele bile ayet diye, Bismillahirrahmanirrahim'i bile koymadım bak, Besmele ayet diye, onda bile Bismillahirrahmanirrahim diye bütün rivayetleri topladım.
evet, korunma yöntemleri. Evet.
Çünkü ekseri bu cin çarpmaları, şunlar bunlar hamamda, banyoda, mezbelede, çöplükte, ahırda, e, kilise işi çok tehlikelidir. Kiliselerde bunlar cirit atar, put, puthaneler, heykeller, bunlar acayip celbeder bunları. Böyle orayı şeye çevirir yani. E, o bulunduğu mekanları. Bunları kitaplar beyan ediyor. E, zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için oralarda işte deve ahırında ağıl, ağıl deriz. Ağılda namaz kılmayın, şurada namaz kılmayın, burada namaz kılmayın, çukurlara işemeyin.
Yani aslında hep bahsettiğiniz yerler aslında daha çok böyle kötü, çirkin veyahut da hani kabul edilmeyen bizim için işte abdesthane gibi yerlerden bahsediyorsunuz.
Şimdi bunlar hep beyan edildi. Zaruret miktarı dur.
Evet.
Zaruretin bittiği zaman hemen çık. Orada kahve içme, keyif yapma yani sigara içip de. Yani gibi dediğimiz, düşündüğümüz yerler. Şimdi burada e, sırf mesela e, bu adet halinde veya lohusalıkta e, tabi namaz düşüyor, namaz kılamıyor. Namaz kılamayınca e, Kur'an da okuyamıyor. Sahih hadisler kesin e, hüküm bu mezheplerimizde. O zaman Ayetel Kürsi okuyamıyor. Felak Nas okuyamıyor. Bu işin sırrı üç İhlas, üç Felak, üç Nas diyelim Ayetel Kürsi. Bu işte en önemli. Ee, daha dolu var da sihri bozan, işte cinleri uzaklaştıran dolu sureler, ayetler falan var ama en kısa herkesin bildiği Ayetel Kürsi ile Felak Nas'ları söylüyor, Muavvizeteyn.
Korunmak için.
Bunlar hadisler sahih zaten Kur'an ayetleri.
E biz bunları tavsiye ediyoruz. Bunları ha şimdi ancak ancak adet halindeyse bunları okuyamıyor ya.
Abdestsiz olmamak, suya dokunmak. Evet. Evet.
Okuyamazsa o zaman hadisten dualar bunun yerine kaim oluyor ki hem Kur'an okumasın ama hem de sahih hadislerde geçen taavvuzat ve tahsinat, korunma dualarını e, Felak Nas kadar etkili olan kesinlikle şunu mesela gece okuduğunda e, şimdi mesela ben buraya ben okuyorum, bazı okumuyorum.
Felak Nas kadar etkili oluyor mu hocam? Evet.
Emseyna ve emsel mülkü lillah velhamdülillah külluhu lillah. Euzu billahi lezî yumsikü's semâ en tekâ alel ardı illâ biizni min şerri mâ halaka ve zera'a ve bera ve min şerri şeytani ve şirkihi. Kaynaklarını yazmışım. Benim bir iki cilt ezkar diye bir kitaplarım var. Şimdi o on cilde kadar gidecek ama iki cildi çıktı. Orada sabah akşam okunacaklar bir cilt. Bu sabah akşam okunacaklar bölümündeki ciltte bu geçiyor. Mesela bu hadisin kaynak. Ne diyor burada şimdi? Diyor ki bunu adam akşam derse. Şimdi emseyne akşamladık demek. Sabah olursa bunu imsaktan sonra okursan asbahna sabahladık demek. Bu kadar değişiklik var. Geri kalan ilerisi aynı geliyor. Efendim biz akşama çıktık diyor. Mülk de Allah'a ait olarak akşama çıktı. Bütün mülk ona aittir. Yani şeytan, iblis bir şey yapamaz demek. Mülk Allah'a aittir bir defa kafadan itikat. Bütün hamdler Allah'a aittir. Yine ne kadar bela olsa da başımızda bu kadar da nimetimiz var.
Tabii tabii.
Ondan sonra diyor ki gökleri izni olmadan yerin üstüne düşmesin diye. Bu ayetten alınma tabi hadiste geçiyor ama ayetten alınma. Göğü tutan Allah'a efendim sığınıyorum diyor. Neden sığınıyorum diyor? Yarattığı, türettiği, çoğalttığı ne kadar mahlukat varsa hepsinin şerrinden ve şeytanın ve şirkinin e, efendim şerrinden diyor.
Varlık varsa. Allah'a sığınırım.
Şimdi bunu dediği zaman ne oluyor diyor. Şimdi hadis sana bir garanti veriyor. Diyor ki mesela hufiza bu kişi korunur diyor. Şimdi bu, bunun içinde bir ayet, müstakil bir ayet yok. Dolayısıyla hanım kardeşlerimiz bunu namazsızken de okuyabilir mesela. E ben bunun gibileri topladım. Şimdi mesela bu hadiste diyor hufiza min külli şeytanin ve sahirin ve kahinin ve insin. İnsan şerrinden, şeytan şerrinden, büyücünün şerrinden. Ha diyorlar ki papaz büyüsüymüş de Müslüman çözememiş. Ne alakası var? Kilisede yapılınca ille papaza gitmen lazımmış. Ne alakası var? Allah'ın Kur'an'ın ayetleri, sihri iptal için ayet-el kürsüleri. Bu kadar Kur'an'da ayet, hadiste var. Ya papaz yapınca niye bozamaz? Bunu bozacak Allah değil mi?
Tabii tabii.
Dolayısıyla milleti bir, bir de milleti kiliseye, kiliseye yönlendirme ve papaz büyüsü var sende diyerek mededi papazdan e, umdurma e, mantığı da var burada, gizliden dola, e, bir şirk de var.
Bir onun da garantisini vermiş Allah değil mi diyeceksiniz? Evet.
Dolayısıyla sana demiş ki her büyücünün, her kahin, kayıptan haber verenler var ya, şimdi bu büyü işleri diyorlar ki sosyetede de çok yayılmış ve hatta diyorlar ki böyle Kadıköy'de şurada burada efendim gençlerin takıldığı e, kafeler mafeler var ya, biz çok bunlar e, efendim Z kuşağı bilmem şu kuşağı bu kuşağı diye çok ilimci, bilimci, fen teknolojiden bahsederler, memleketi çağ atlatacak, sınıf atlatacak şeyleri konuşuyorlardır herhalde bunlar. Dediğimiz noktalarda bile falcılar, büyücüler mesken tutmuş. Ben oralara hiç gitmem baba.
Evet.
Oralarda bulunanlardan bazı gelenler oldu gençlerden.
Makbuz kesiyorlar.
Yahu diyorlar Allah Allah, yani büyü işi diyorlar.
Evet.
Ee, şeyler artık kafelere düşmüş. Hem de yani bayağı para, pahalıymış yani.
Hocam çok sorulan bazı sorular var.
Halbuki bak iki bir satır okudum, bir dua.
Evet. Tabii tabii.
Sana diyor ki kim sana ne büyü yaptıysa her büyücüden ve kayıptan haber veren, kehanet yapan kainden sen korunacaksın. Sana bunun garantisini bu hadis vermiş. Ama itikat meselesi, mana meselesi. E bir de şu var tabii ki. Şimdi beş vakit namazı kılıyor musun? Adama şimdi ilk soru bunu soruyor. Şunu yaptım düzelmiyor. Felak nasıl okudum düzelmiyor. Ayetel Kürsi okudum bir şeye para etmedi. Kardeşim diyorum bak.
İtikatı yerine getirmenin, evet.
İtikat da tamam bir, iki. Beş vakit namaz kılıyor musun? Şimdi beş vakit namazın, hadi sünnetleri, nafileleri, işim var, yoğunum, hastayım, ustayım. Sünnetleri, ilk sünnet, son sünneti kılmak çok iyi ama hadi orada farz değil. Ama sen de burada bir yatsının bir farzı var. Dört rekat, bir akşamın üç rekat farzı var. Hadi bunu abdest zorluğum var, işteyim, açtayım. Madem bir abdest alırsın, öbürünün son vaktine yaklaştırırsın. Onu son vaktinde kılarsın. Birkaç dakika sonra öbürü girer. Bir zaruretin varsa yine namazı geçirmezsin, kaçırmazsın. Şimdi farz namazları kılmayanların okuduğu kabul olmuyor.
Dikkat edeceksiniz. Hocam bir video göstereceğim size.
Ha şimdi bak, bu kaideyi bilmeyince bu sefer kabahati, kabahati Ayetel Kürsi'ye buluyor.
Evet. Sistem şaşıyor. Tabii tabii. Ha. Sistem şaşıyor çünkü.
Felak Nas'a buluyor.
Evet.
Ondan sonra diyor ki hatim yaptırdım. Ya sen hatim yaptırsan ne olur? Sen namaz kılıyor musun hocam? Ara sıra kılmıyorum yani. Bak namaz kılmadığın zaman Allah Teala buyuruyor ki zekat bile verse kabul etmem.
Son attığım bir video vardı. Onu bir ekrana verelim bu arada.
Şimdi do, do, dolayısıyla şimdi insanlar korunmanın yollarını biz çok yazıyoruz. Okumuyorlar ama okusa da namaz kılmıyorsa yine para etmez.
Hocam bir video izleteceğim.
Evet.
İngilizce ama ben size şeyi söyleyeceğim. Şimdi şey var mı? Hocam burada.
Bu şeyi diyelim, bu hocaların laflarıyla sakın bu,
Temple, which runs the program, says
Yok yok yok.
baston
Açtık
students learn
baston vurmasınlar.
mı sesini?
benevolence and empathy,
Böyle bir şeyler
Hocam bakın, After
thinking, problem solving, and
yapmasınlar.
School e, Satan Club.
creative expression.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bir e, diyorlar ki öğrencilere, okul sonrası eğitim vardır ya hocam,
I'm hoping that with our presence, people can see that good people can have different perspectives.
Evet.
Sometimes
hobilerinizi falan yaparsınız,
Class programs in public schools,
Evet, evet.
spor yapar.
which allowed for a proliferation of the Good News Christian Clubs, now about five thousand nationwide.
Diyor ki onu yapmayın şu anda. Bu yeni, daha yeni. Amerika şu anda bu haberle çalkalanıyor.
We're not trying to be against anyone.
Diyorlar ki siz bunu bırakın, şeytan kulüplerine gelin diyor çocuklara.
We're simply trying to take the biblical good news of the gospel to the children.
As a counterbalance, the Satanic Temple said it intends
Resmi olarak da bunu anlatmış durumdalar. Aslında şeyi verirseniz bana arkadaşlar yedi numarayı.
try to indoctrinate children. They do try to prepare the children to proselytize to others.
yedi numarayı hemen verelim isterseniz. Ben de şuradan okuyayım, önüme gelsin. Hocam şimdi bakın. Facebook sanal gerçeği, yok bu değil pardon, yedi numara değil bir numara. Çok özür dilerim, bir numara.
Bunlar satanistler mi?
Hocam uygulayanlar satanist ama şimdi bakın şeytandan, cinden bahsettik ama insanlar da artık yön değiştirmeye, böyle kitleler halinde başka bir yere gitmeye başladı bu dijital hayattan sonra. Bakın
Ama ben ne dedim size? Oyun kurucu iblistir.
işte bravo hocam, bravo, tebrik ediyorum.
Şeytan o oyunu kurdu. E onu dedim ki anahtar laf odur.
Evet evet bakın şimdi okuyorum hocam.
O oyunu kurmuştur. Artık insanlar görevi almıştır. Şeytana bile istirahat gelmiştir. Vakit şeytan da rahatladı ya.
<laughs> Ay, bravo. Şimdi diyor ki Amerika'nın Illinois'te bulunan Şeytan Kilisesi, bakın kilisesi okula giden çocuklara okul sonrası Hristiyan çocuklar tabi bunlar, Hristiyan Mesih kulüplerine gitmelerinin yerine şeytan kulüplerine gelip şeytanın gerçek güzelliğini anlatmak için çağırmaya başladılar.
Bak. Kilise nasıl oluyor ya? Bak şimdi. E işte.
Ve diyorlar ki Hristiyanlar şeytan kulübüne e, bir şekilde gelin diyorlar. Ülke çapında kampanya bu. Bunları kapatmak için yapıyorlar. Hocam burada İngilizce bakın After School Satan Club diye yazan yerde hocam iyilik ve empati dersler. Ardından e, eleştirsel critical thinking, eleştirsel düşünce, problem çözme ve e, yaratıcı e, anlatım. Bakın burada görüyorsunuz.
Evet.
Bunlar da konu. Hocam yan taraftaki resme bakar mısınız? O var mı? İki numarayı verin arkadaşlar. Büyük görelim. The Satanic Temple, yani satanik mabet veyahut da işte e, altında da diyor ki after school, okuldan sonra satanik kulüp sizi bekliyor. Üzerinde de görüyorsunuz bir şeytan şeyi var.
E tamam işte.
Hocam şimdi bir reklam arası bunu konuşmak istiyorum. Niye? Şimdi dijitalizmle birlikte bunlar arttı. Yani şunu söylemek istiyorum. Metaverse diye bir şeyden konuşuyor. Metaverse'te cin, cinler olacak mı? Bunları konuşacağız. Efendim ufak bir reklam arası, hemen dönüyoruz.